Gözleri korku ve umut karışımıyla dolu olan Mercan, babası Aydar ve Nermin'i köşeye sıkıştırdı. Sesi titriyordu ama bilme ihtiyacı cevaptan duyduğu korkudan daha büyüktü. Baba, gözlerime bak ve söyle bana. Eğer masumsan neden dünya etrafımızda yıkılıyor? Bu korkunç suçlamalar nereden çıktı? Neden bu vahşetleri senin işlediğini söylüyorlar? Aydar, yalanı önceden prova etmiş birinin hızıyla duygusal darbeyi savuşturdu. Parmağını kendi kanından olan Rıza'ya, Mercan'ın amcasına doğrulttu. Aydar'ın ona para vermeyi reddetmesi yüzünden iftira uyduran, suça bulaşmış intikamcı bir adamın resmini çizdi. Nermin, sadık bir gölge gibi zehri pekiştirdi. O her zaman babanı yok etmek istedi Mercan. Masumiyet balonunda yaşayan sensin. Ve o anda Mercan'ın kalbi bir savaş alanına dönüştü. O, aynalarla dolu bir labirentte kaybolmuştu. Anne babasının her sözü bir kaçış gibi görünse de aslında sadece bir duvardı. Bu sırada şehrin başka bir köşesinde atmosfer mezar gibiydi. Ateş, kaybedecek hiçbir şeyi kalmamış birinin soğuk ve kararlı bakışlarıyla planlarını Semal ve Aslı'nın annesine açıkladı. Sesi kasvetli bir fısıltıydı. Kendi anne babasının mezarlarını açtıracaktı. Neden? Çünkü yaralı ruhunun derinliklerinde Aydar'ın yalan söylediğine, anne babasının orada olmadığına, belki de bir yerlerde bir yaşam nefesi olduğuna dair umutsuz bir umut besliyordu. Aslı'nın annesi onu durdurması için yalvardı ama Ateş çoktan geri dönüşü olmayan noktayı aşmıştı. Sadece toprağı değil, gerçeğin ta kendisini kazıyordu. Ama Mercan kolay kolay yıkılan bir kadın değildi. Ruhu paramparça olsa bile Nezir'i aradı. Gözyaşları ve fısıltılar arasında her şeyi değiştirebilecek isteği dile getirdi. Nezir, bilmem gerekiyor. O liste, o insanlar gerçekten gittiler mi? Tahir'in ailesi hakkında gerçeği bilmem gerekiyor. Bu karanlıkta ışığa ihtiyacım var. Nezir söz verdi. Ve araştırmak için ayrılırken kader Mercan ve Ateş'i son bir hesaplaşmada karşı karşıya getirdi. Mercan patladı. Birikmiş tüm acı isyan şeklinde dışa vuruldu. Neden bu kadar nefret Ateş?
Neden ailemi yok etmek istiyorsun? Neden beni yok ettin? Ateş'in cevabı kuru ve keskin bir darbe gibiydi. Baban sevdiğim insanların canını aldı. Mercan'ın dünyası yıkıldı. Ardından gelen ağlama sadece üzüntü değildi. Gerçekliğin parçalanmasının sesiydi. Benden ne istiyorsun? Bunu neden yapıyorsun? Diye hıçkırdı. Babasına olan sevgisi ve onun bir canavar olma ihtimalinin dehşeti arasında kaybolmuştu. Mercan artık bir depremin merkez üssündeydi ve burada gerçek her şeyden daha büyük bir tehlike arz ediyordu.